Bunu ben... <laughs> Allah'ım! Yemin ederim ağlamak istiyorum. Motoru yere soktum. Motoru yere soktum. Yemin ederim ya. Dur.
Şunun üzerine çıkmam yok mu? Böyle değil, böyle değil, böyle değil.
Oha, o neydi lan?
Arenadan kopyaladığını düşünmüyorum çünkü. Bizim direkt normal klasikten arenaya kopyaladığımızı biliyorum da. Bak hareket edemiyorum bazen, olduğum yerde sayıyorum. Yerimde say. Şaka şaka, tamam.
Yok yok, gel.
Tamam atmayayım o zaman.
Normal gidelim abi yolumuza.
Aa lan adam var.
Ben de.
De var.
Basamıyorum şu an, hassasiyetlerim oynuyor.
Oha, karşıdaki ağır kolsuz yalnız ha.
Hayır.
Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor lan öyle?
Damla canım doldu bir tur. Helal olsun Damla'ya bir alkış, bravo.
Kasımda var inerken bile oyun kasıyor ya.
Aa neredeyim ben? Saçma. Saçma sapan. Ha, iki kişinin indiği yeri gördüm.
Bu sezonda arkadaşlar fix 21-21 gidiyor maçlar yani. Bak bak bak. Oğlum ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben gidiyorum.
<laughs> Aha alana bayıldı.
Ciddi ciddi sen bu alanı verdin. Hayır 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 hayır. Kendine gel oyun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yok. Gel buraya gel. Lan. Yumruk yok.
Oo, dur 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 dur. Bu olmadı abi, bu saylanmaz, bu saylanmaz. Oğlum bütün contentin içine ettik. <laughs>
Bu da şu nişangahı hala kapatmadım otolutlamasını.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Oha ne yapıyorsun manyak? Ha, ödüm patladı.
Üst katta tek mi acaba? Bir ayak sesi duyuyorum ama. Bombam yok. Bir kişiler mi?
Oha oha oha. O ne lan? Çüş artık.
Allah beni kahretmesin. Kaç canın var lan senin? Ya böyle 2021'in ağzını tüküreyim. Yine 2021'de benim bahtım.
Gelsin kurtarsın. Entaz. Türk Türk Türk. Ye Türk'üm Türk. Bomba mı atıyor lan bana o? O bomba nasıl geldi bana? Gelemedi çok. Lan kendi adamını patlattım mal.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun? Diyeceğim. Tamam. Ben buna bir tane de sırt çantası ayarlıyorum. Oğlum bunun da... Ooo, buna niye o kadar bağırdım ben? Ooo.
Arabamız yok. Her şey yalan olup gitti bir günde. Hadi gidelim.
Bir şey çıkartamadık, ciddiyete dönelim diyelim. Çatom bir at bakayım tek bir. At bakayım.
Delikanlı. Onu açıyor.
Tek attı lan o!
Harbi adam tek attı lan.
Nope. Yoksa anını mı bekliyordu? Ha? Lan ne yapıyorsun?
Ama sanki kendisi vurmuş gibi de gidip yumruk atıyor. Chico! Alo!
Sen de Kingman.
Telefon telefon.
Teşekkür ederim kardeşim. Kral adam diye kimi yazmışsın?
İşte geliyor.
Özel harekat. İşte geliyor.
Murat, onu bana atarsan.
Oha nasıl vuruyor oğlum öyle lan? O gerçek mermi gibi çıktı lan.
İmsi anlar mı be bunların dilinden? Anlar mı be imsi bunların dilinden? Kuyruğunu salla. Okey okey okey.
Yanlış görmüşüm. Lan bir dakika. Yere bas lan. Yere bas.
Alo, sesim geliyor mu arkadaşlar? Hadi. Ne haber?
Yemin ederim abi. Abi be.
Arkadaşlar ben gidiyorum şimdi.
Ya.
Kardeşim ben gidiyorum şimdi.
Kalbim küt küt atıyor.
Sesim geliyor mu sana?
Geliyor geliyor abi.
Ben şimdi gidiyorum, oyunun sonunda karşılaşırız, tamam mı? Sakin ol.
Aa! O ne lan? Az kalsın öldürüyor dersini.
Ananı.
Bir şey dediğim şey telefonum lan, iPhone 11 gitti.
Bir şey dediğim şey telefon iPhone 11'im gitti.
Ben seninkine girelim.
Senin gibi oyuncunun
Lan büyü mü yapıyor pezevenk, bu ne bu ne? Lan sus! Ayin mi yapan? Manyağa denk geldik. Oğlum bunlar büyücü ha vallahi, ayin mayın yap. Şerefsize kaptı poçeki lan.
Şu anda oyuna geçişimizi yaptık arkadaşlar. Arka planda kimse olmadığı için, yani tek başıma olduğum için belki kameranın kadrajında değilimdir. Kadrajdan çıkmış olabilirim. İnşallah kadrajdan çıkmamışımdır. Keşke birisi olsaydı da kameranın arkasından baksaydı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Yeter a**ım, her şeyi kurumuş boğazım koyuyoruz.
Öldü ya. Oh. Böyle bir içime biraz böyle bir su serpildi ya.
Abi senin canın az.
Nasıl park?
Sen bana bırak aracı. He. Lan adamın kuyusunu kazalım derken kendi kuyusunu kazıyorum.
Ferhat, adamın ahı çıktı ahı.
Şimdi.
Delirttin lan beni.
Bak güzeldi. Bu güzeldi.
Kardeşim hala bu kızı kurtaramadım ya. Ha, evet tak evet. Ha. Şunu buraya getireceğim. Bunu buraya tak aynen. Akıl yok ki. Tamam.
Lan! Ay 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 arkadaşlar. Oğlum bu bana yapılır mı bana? Aa!
Aa tava atacaklar.
Aslan. Ne öyle geliyor Ya.
Saçmalığa bak.
Oğlum bu ne hız lan? Oğlum bu Lamborghini'nin daha hızlı. Zıplama var mı? Yok galiba. Abi helal olsun çocuğa. Ama ben böyle bir şey görmedim. Adam
Kolsuzların savaşı evet.
Expired.
Vurunca sinirleniyor. Ne yapıyorsun lan geri geri?
No mercy.
Ya havlel vela.
Dead.
Lan
Killing spree for the blue team.
Bu karşıdaki Arap mı? Verni verni diyor. Kürtçe söylüyorum.
Bak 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 komandoya bak.
İşte geliyor.
Harekat. Şu adamın sesi çok iyi ya.
Turkish Power. Anladın? Ya Turkish. Ya Turkish Poçiki.
Ne? I am good.
Küfür mü ediyor lan?
In the I am teacher İngilizce.
Ananı. O Allah belanı vermesin. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah belanı vermesin. Kardeşim ne yapıyorsun ağaçla ya? Alo. Ağaçla ne yapıyorsun? Birisi bana çıksın. <laughs> Bu ne ya? Ne bu ya? <laughs> Ağacı
Soktum.
Araba mı giriyor üzerime? Lan! Lan! Ayarım bozuldu. Araba geçti. Alo. Abi bu ne? Lan nasıl yani?
Oğlum yayında da değilim. Sabahın köründe ben ghostçu olduğunu düşünmüyorum yani.
Oy. Baya güzel gitti.
Ersin Yekin.
Oy! Şey yaptım ya. Tahmini attım da şu çatı bana bakar diye.
Nerede? Bayağıdır izlemiyoruz bunu. Var mı? Bak bir tane daha atmıştı. Bunu da izlememişiz.